Ben sana başka bir soru soracağım Sinan abi. Ali Koç. Bu arada Instagram'da Sinan abinin Instagram adresi Sinan Engin. Benim Ertem Şener. E, anket yaptım e, Instagram'dan. Oradan da e, paylaşımlar yapıyoruz, anketler yapıyoruz. Bu Ertem Şener. Bu benim Instagram adresim.
Bak,
Evet, Sinan abi bir konuşsun.
çok art, art niyetli görüyorum. Bugün ben Konya'daki VAR'ı ve Konya'daki hakem triyosunu art niyetli görüyorum. Hiç kusura bakmasınlar. Her şeye otoboka çizgi çekiyoruz değil mi?
Diğerini de verelim. Evet.
Niye çizgi çekmediler bugün? Gördün mü ben acaba çizgi?
Gol kamerası mı?
Gol kamerasında çizgi var mıydı? Topun geçip geçmediğini gösteren çizgi koyuldu mu arkadaş? Bein Sport'tan buna alet oldu.
Öyle bir teknoloji gelmedi bugün. Gelmedi.
Gelmedi mi? Var. Var olmaz olur mu Ertem?
İşte hayır hayır bugün bugün öyle bir tek bugün diyorum.
He.
Öyle bir teknoloji gelmedi diyorum.
Bugün, bugün bunu niye çizmediler arkadaş?
<clears throat>
He? Yazık değil mi Konyaspor'a? Atalım Konyaspor'u buradan. Konyaspor olarak düşünmeyelim. X bir takım diyelim. Yazık günah değil mi Erto?
Çok günah.
He? Nerede çizgi?
Tabii canım. Daha yakını var mı?
Biz adaletli, adaletli olmak zorundayız.
Daha yakını var mı?
Bugün Konya, yarın başka takım. Bugün VAR'a bile gitmiyorsun. Şunu çizecek. Hemen orada VAR'a gidecek, çizecek. Yok öyle bir şey.
Doğru.
Ve ne oldu? Allah'ın adaleti diye bir şey vardır Ertemciğim. İnanacaksın. Kaç tane pozisyon kaçtı değil mi?
Instagram'ları verelim.
Girmedi toplar hiçbir zaman.
Doğru.
Yandan orta, oradan orta falan filan. Hiç pozisyonlarda girmedi biliyor musun? Yazık olurdu çünkü.
Kaleye şut çekmedi biliyor musun?
Bak abi, yandan ortalar var, kafalar var. Bilmem, yazık olurdu. Bugün eğer Konyaspor bugün burada berabere kalsaydı çok yazık olurdu Ertemciğim. Çok yazık olurdu.
Bu arada Türkiye'de gol çizgisi teknolojisi de yok.
O zaman hakkını nerede arayacak?
Ama her şeye teknoloji oluyor. Türkiye'de gol çizgisi teknolojisi yok.
Ne alakası, çiziliyor Ertem. İstese çizerler, çiziliyor.
Yani işte ama hani İngiltere Premier Lig'de evet var.
Ne alakası var? Göz...
Oyunlarda bile var.
Hayır abi, gösteriyorlar. Buraya gelmedi hala biliyorum.
Hani e, konsol oyunlarında var.
İstese bizde yok.
Tabii tabii sen diyorsun ki beIN Sports her şeyi, her teknolojiyi elinde tutan beIN Sports buna da bir uygulama yap.
Bak Ertem. Aynen öyle.
Niye istediğin bir, bir sürü çizgiyi çekiyorsun.
Avrupa'da var. Buraya getirmediler.
Diğerini de gösterin.
Ama isteseler, isteseler kendileri çizerler.
Tabii.
Nasıl offset'e çiziyorlar onu da çizerler Ertem.
Ee, iki yüz bin euro gibi bir maliyeti var.
Yani teknoloji buraya gelmediğini biliyorum.
Sen bana söylemiştin Sinan abi dün.
Ya tamam da ben ama yine bunu çizerler isteseler Ertemciğim.
Ee, iki yüz bin euro gibi bir maliyeti var. Niye yapmıyorlar?
Ertemciğim bunu yine çizerler isteseler.
Çizerler tabii.
Bak bugün bunu çünkü VAR'a gitmediklerinden anla.
İsteseler yaparlar.
Gol teknolojisi şeyi bu ne o çizgisi gelmedi biliyorum.
Evet.
Ama bunu isteseler bugün çizerlerdi.
Yaparlar.
Gösterirlerdi yani farklı bir şey. Hani şimdi penaltı noktasına kadar olan bütün böyle altı paslar hepsini çiziyorsun. Orayı niye çiziyorsun? Ayrı bir şey mi? Değil, ister oraya çizerler. Bugün bir art niyet vardı orada. Ama Allah'tan ki bu maç bir sıfır bitti.
Ee, Türkiye Futbol Federasyonu ve kulüplerdeymiş olay. Bu konuda Türkiye Futbol Federasyonu ve kulüpler onay vermesi gerekiyormuş. Ee,
Ertemciğim bunu ister çizerler.
bunun bir onayı falan yok.
Çizmeye gerek yok.
Net yani. <laughs> Aynen öyle.
Ertem çizmeye gerek yok. Topu tutarsın.
Yukarıdan kuş bakışı. Tabii.
Topu tutarsın yukarıdan bırakırsın yani. Çizme derken onu söyle. Topu yukarıdan. Gel bak top bırakır. Böyle nasıl bak bu top?
Sinan abiyi gösterin.
Top bu. Şimdi burası çizgi.
Al alt yazıyı.
Gel buraya.
Sıcak burası.
Al alt yazıyı.
Şimdi buraya gel. Bu top. Bu da çizgi. Buradan bunu getirirsin. Şöyle koyarsın.
Arkadaşlar Jimmy ile göstersek daha iyi olmaz mı?
Gel bak.
Yani bence Jimmy ile gösterelim. Oradan olmuyor.
Gel arkadaş gel. Gel buraya.
Bir hareketli olalım biraz.
Bu çizgi. Bu çizgi. Tamam gördüm, kal öyle. Kal öyle. Bu çizgi. Bu da bu top. Bu top burada. Bu topu burada. Tutarsın görüntüsünü. Bunu çiz.
İnebilirsin dibine doğru.
Hayır. Bu çizgi Ertem. Bu kale çizgisi.
Evet.
Bu elimdeki bardakta bizim Mahmut Kafe top.
Top.
Aynen böyle gelirsin, bunu burada tutarsın. Çizgi derken bu.
Bu.
Bunu tutarsın.
Bunun maliyeti mi var yani?
Yani teknoloji abi, teknoloji kale çizgi ya ne alakası var?
Aynen öyle. Kalenin üstüne bir tane kamera.
Kale önünde kamera, bunu burada dondurursun, durdurursun.
Aynen öyle.
Demek ki bugün bu. Ama dediğim gibi yani Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin bir an evvel bir an evvel teknik kadrosunu oluşturması, aldığım duyum. İşte biriyle anlaşmışlar, seyrettiriyorlar takımı falan.
Hı hı.
Hayır abi. Anlaştıysanız açıklayın. Baksın. Adam net olarak baksın, etsin. Ne yapacak, ne eksiği var bilsin.
Bol bol fotoğraf alalım, tweet alalım.
Yani kaçak kuçuk böyle bu işlere gerek yok eğer anlaşıldıysa. Ama yine söylüyorum, mutlaka güvendiğiniz, güvendiğiniz mutlaka eski futbolculardan bu işin içinde olsun. Namusuna, şeyine, ne o, dürüstlüğüne inandığınız insanları da bu işin içine sokun. Abi var bir sürü eski futbolcular var ya.
Evet.
Toplanın, bir futbol aklı oluş, oluşsun değil mi Ertem?
Tabii ki. Şimdi sevgili seyirciler, Sinan abiye de bir e, nefes aldırayım. Yorduk biraz. E, bol bol fotoğraflarınızı gönderin bize. Fenerbahçe bugün kaybetti. Yarın Beşik, Galatasaray Beşiktaş maçı var. Galatasaray formalı, Beşiktaş formalı, Trabzonspor formalı, Başakşehir formalı. En fazla kimin forması gelecek? En fazla kimi göstereceğiz? Bu arada Samet Başkan'a buradan selamlar. Çok seviyoruz kendisini Samet Başkan.
Ha.
Beşiktaşlıların sevgilisi. Ee, zaman zaman programımızı da seyretmeye geliyor. Ee, tekrar söylüyorum. Ee, bize bol bol bu şekilde fotoğraflarınızı gönderin. Yani işte Beşiktaş atkılı, Galatasaray atkılı, Galatasaray formalı, Başakşehir formalı, Trabzon formalı. Anketlerimiz var. Sinan abinin Instagram adresini bir kez daha göstereceğiz. Bu yavrumuzun elinde ne yazıyor? Okuyabiliyor musunuz? Okuyalım. Okuyabiliyor muyuz? Alanya'dan selamlar. Minik yavrumuzun gözlerinden öpüyoruz. Seyit Mehmet Keklik ve ailesine selamlar. Bu kızımızın yanaklarından öpüyoruz. Ee, Sinan abinin Instagram adresi Sinan Engin. Ona yazabilirsiniz bol bol. D M atabilirsiniz. Ee, derbilerle ilgili olarak işte Sinan abinin Instagram adresi ekrana geliyor. İnteraktif bir yayın yapıyoruz biz biliyorsunuz. Benim Instagram adresim Ertem Şener. Ee, burada ekrana geliyor sevgili seyirciler. Evet, e, altını çizerek belirtmem de gereken bir konu var. Anketler yaptık. Fenerbahçe'yle de ilgili anketler yaptık ama birazdan Galatasaray'ın yeni yerli yıldızını e, sizlere açıklayacağız. Ne Mert Hakan ne Emre Kılınç. E, bağlanacak Ertan Süzgün ve anlatacak.
İtalya'ya bağlanacağız. Çin'e bağlanacağız. İspanya'ya bağlanacağız. Çok önemli görüntüler var. Biraz önce bir görüntü geldi. Ertelendi, ertelendi, ertelendi diye. Sevgili e, İrem Tuncay'dan, yönetmenimden rica edeceğim. E, sevgili yönetmenim İrem, ekrana getirebilir misin bir? E, maçlar erteleniyor dünyanın dört bir köşesinden. Şu anda Galatasaray ve Beşiktaş taraftarlar ertelensin ertelenmesin, seyircili oynansın seyircisiz oynansın e, tartışmaları yapılıyor. Mustafa Başkan konuştu bugün, Sayın Mustafa Cengiz. Az sonra ekranlara getireceğiz. Bakın burası İngiltere Premier Lig. E, E R T, E R T, E R T, E R T sol tarafta ertelendi bütün maçlar. Fransa'da, İspanya'da, İngiltere'de, İtalya'da, Almanya'da, dünyanın dört bir köşesinde bütün maçlar ertelendi. Hepsini soracağız. Biz oynuyoruz. E, çünkü biz kendimize şu an iyi bakıyoruz. Ama şimdilik iyi bakıyoruz. İki gün sonra ne olacağını bilemeyiz. E, Sayın Bakanımız bu konuda çok iyi çalışıyor. Hepsini de kutluyoruz, yürekten kutluyoruz.
Yaptın mı anket Ertem?
Hangisini Sinan abicim?
Maçlar ertelensin diye Türkiye'ye sordun mu?
Yaptım, bir gelsin ekrana. T V Ertem etiketi, e, T V Ertem daha doğrusu benim e, Twitter adresim T V Ertem. Sevgili seyirciler, Beyaz Futbol e, seyircisi bakın burada. E, şu ana kadar kullanılan oy sayısı sekiz bin iki yüz kırk beş, açılan sandık sayısı sekiz bin iki yüz kırk beş. Sizce lig maçları erte-, ertelenmeli mi? E, evet yüzde elli altı, hayır yüzde kırk dört. E, şimdi Sinan abi, Galatasaray taraftarı diyor ki sağlığımız her şeyden daha önemli.
Evet.
Bakın bir kere Galatasaray taraftarı bunu diyor. Ben de Galatasaray taraftarına katılıyorum. Onlar beni hafta içerisinde bazıları her ne kadar yanlış anlasa da e, çok da saygı da duyuyorum. Bu başka bir konu. E, Galatasaray taraftarı diyor ki evet şu anda maçlar tamam, seyircisiz oynansın.
Tamam.
Haftaya Beşiktaş maçı, daha doğrusu yarından sonra eğer vaka sayısı beş ise hala çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi kalkıp federasyon derse ki eğer lig maçları ertelendi, o zaman olmaz. He, vaka sayısı on olur, yirmi olur, otuz olur, kırk olur. O zaman tabii ki erteleyin diyor. Ama Beşiktaş maçından sonra vaka sayısı beş değil de yani yine beşte kalırsa, hiçbir şey olmazsa, erteleme olursa bu bilinçli bir provokasyon, bilinçli bir organize bir iştir diyor Galatasaray taraftarı.
Ertem şimdi devletin çok farklı bir konu var. Burada şimdi
Emre Belözoğlu.
Sağ ol kardeşim. Sağ ol. Konuşun. Çok zor yani şu an bir şey söylemem. Kusuruna bakma. Peki, teşekkür ederim.
Evet, doping testinden çıkmış gelmiş kaptan e, Emre Belözoğlu. Son derece üzgün. E, Türk futbolunun en önemli ismi, emektar, e, hala e, yaşayan bir efsane Emre Belözoğlu doping testinden çıktı.
Ertem,
Biraz geç geldi, onun için takım onu bekledi, onu belirtelim. Sevgili Devrim Zengi ile Devrim Zengi röportaj yapmaya çalıştı kendisiyle.
Ertem e şimdi çok farklı bir konu burada.
Evet. Anketi bir ekrana getirin.
Yani çok farklı bir konu. Yani devlet Kalkıp da bunun hesabını yapmaz. Yani Galatasaray işte bu maçta seyirci oynadı, işte şu kadar vaka arttı veya artmadı. Yani bunu düşünecek bir durum yok şu an.
Şimdi bir e, ekrana getirebilir miyiz? E, yirmi dört numara, yirmi dört numarayı, yirmi beş numarayı, yirmi altı numarayı arka arkaya bir ekrana getirelim. Şu anda herkes bizde. Bütün herkes bizde. Mikel, John Obi Mikel. E, hayatta futboldan daha fazlası var. Kendimi rahat hissetmiyorum ve bu durumda futbol oynamak istemiyorum. Bu kritik zamanda herkes aileleri ve sevdikleriyle birlikte evde olmalıdır. Dünya bu tür çalkantılı dönemlerle karşı karşıya olduğu için sezon iptal edilmelidir diyor. E, John Obi Mikel, Trabzonspor'un orta sahası, e, dünya ünlü yıldızı. Falcao ne yaptı peki onunla ilgili? E, Falcao, haklısın John, hayat futboldan daha önemli dedi. Radamel Falcao.
Bence doğru söylüyor.
E, yabancılar oynamak istemiyorlar.
Abi korkarlar Ertem. Yani niye korkmasın insanlar? Yani ailesinin yanında olmak isteyecektir. Onlarla beraber olmak isteyecektir.
Yüzde yüz tabii ki.
Yani bunlara saygı duymak lazım. Ama ben bakıyorum bugün sosyal medyada aldığım parayı ver de git de falan. Yok öyle bir şey.